Minnoş çok aktif bu sabah. Hiç durmuyor. Bantları da çok seviyor. Minnoş, ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Merhaba arkadaşlar. Ee, saat öğlen oldu. Dışarısını çekmek istiyorum. Terasın hali. Yapraklar dolu. Ağaçlarda az kalmış yapraklar. Onlar da tam dökülsün de süpürmek istiyoruz. Sen ne yapıyorsun Minnoş? İyi misin kızım? Yedin mi mamanı? Hı? Tatlış. Tatlış. Akşam çok fırtına vardı. Biraz sakinlemiş. Uyu uyu. Sen çok mu seviyorsun masanın üstüne çıkmayı? Minnoş.